Evet gençler, üslü sayılar köklü sayılarla ilgili karışımı olan bir soru. Şimdi bu tür sorularda değerli gençler şunu yapmamız gerekiyor. Mesela şu 9 üzeri x, bir kere ben 9 üzeri x'in ne olduğunu biliyorum. 3 üzeri x'in karesi olarak düşünülebilir. Burası da nedir arkadaşlar? 12 de 4 çarpı 3'tür. 4 çarpı 3 yani 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1'dir. Peki buradan şurası 3 üzeri 2x yazalım. 3 üzeri 2x eşittir. Burası da 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 değerli gençler. Şimdi bakın burada 3 tabanı var. Burada da 3 tabanı var. Bu tür sorularda genellikle ne yapıyoruz? Aynı tabanları aynı tarafta topluyoruz. Dolayısıyla yapacağımız iş şu arkadaşlar. Şu 3 üzeri 1'i eşitliğin diğer tarafına, hani burada çarpım durumunda ya. Bu çarpım durumunda olan ifadeyi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimiz zaman şu üstte artı 1 bu tarafa eksi 1 olarak gelir. Yani 3 üzeri 2x eksi 1 eşittir 2 üzeri 2 kalacak. Peki gelelim ikinci eşitliğe. Şu 81 denilen sayı 3 üzeri 4 değil mi? 4. dereceden kökün içindedir. Eşittir. Şu 16 dediğimiz şey de 2 üzeri 4'ün y kuvvetidir. O halde arkadaşlar bakın şu 4 ile 4. dereceden kök giderse burası 3 üzeri 1 olacak. Bakın şunun altına yazalım. 3 üzeri 1 olacak. Burası da 2 üzeri 4 y olacak. Peki şimdi değerli gençler, bakın üslü sayılarda anlatılan bir kuralımız daha var. Eğer tabanlarımız alt alta olan tabanlarımız aynı ise bizim kuralımız ne diyordu bize? Bize diyordu ki şunun kuvveti, yani şu 2x eksi 1'in şu 1'e oranı 2x eksi 1 bölü 1 eşittir 2 bölü 4 y olacak. O halde biz buradan sadeleştirme işlemi yaparsak 2'ye bölsem 1, 2'ye bölsem 2y kalacak. Buradan da içler dışlar çarpımı yapsak ya da bana neyi soruyor? Y'nin x türünden eşitini sorduğu için ben y'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Y bakın 2y olarak buradadır. Bunu ters çevirirsem ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2x eksi 1 eşittir 2y olacak. Y yalnız kaldı mı? Hayır. Y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı tekrardan 2'ye bölüyoruz. Burayı da 2'ye bölüyoruz. O zaman y eşit olacak 1 bölü 4x eksi 2. Yani burada birinci kesir aynı şekilde yazılır. İkincisi de ters çevirip çarpılırsa bu şekilde bir sonuç karşımıza geliyor. Yani cevabımız E seçeneğidir değerli gençler.